Rasyonel sayılarda çok adımlı işlemler. Önce işlem önceliği kuralını uyguluyoruz. Bizi bu kutu alakadar ediyor. Bu kutuya biz büyük A kutusu diyelim. A'da işlem yapalım. A eksidir. İşlem çarpmaya dönüşür. Yine eksilik mevcut. Evet. İlk kesir aynen yazılır. 1 bölü 3. İkinci kesir takla atar. 9 bölü 4. Çarpma olduğundan artık işlemler yan yanadır. 9 bölü 12. Yerine koyalım şimdi. Yeşil yapalım. Yerine koyma. Yerine koyduğumuz zaman ilk kesrimiz 2, 9, 7 olur. Altta kesirler var. Eksilik geliyor. Kesir var. Artı. Kesir var. Eşittir. İşareti bilmiyoruz. Uzatıyoruz. Ortak payda var. İlk payda 5. İkinci payda 12. Son payda 10. Burada renk değiştirip asalları ayırıyoruz. 5 zaten asal. 12, 2, 2, 3 diye ayrılır. 10, 2, 5 diye ayrılır. Üst sütun halinde düşünürsek iki tane 2 var. Eksiği neyle yazalım? Morla yazalım. Burada iki tane 2 eksik. Başka ne eksik?
3 eksik. 5 zaten var. Evet. 4 tane çarpan oluyor. Burada 5 eksik. Burada 2 ve 3 eksik. Şimdi açık maviyle bu 12 ile genişleyecek. Bu 5 ile genişleyecek. Bu 6 ile genişleyecek. 12, 2, 24, eksi 45 artı 42. 12, 5, 60, 60, 60. Ortak payda 60. Öncelik sol tarafta. Bundan çıkarsa eksi 23. Doğru mu? Hayır. 21, 45 eder. Tamam. Eksi 21 artı 42 bölü 60, payda değişmez. Burada eşittirimizi unutmayalım. Bir aşağı geçiyoruz. İşaret artı yazmaya gerek yok. 42'den 21 çıkarsa ortak payda değişmez. 21'den 42 çıkarsa 21. Cevap 21 bölü 60. Dikkat edilmesi gereken şu kutudur. Onu turuncu kutuyla yapalım. Şuradaki sayı, şuradaki sayı 4 çarpan, burada 3 çarpan, bir de bu 4 çarpan oluyor. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi geldik 206. sorumuza. Yavaş açalım. Şaşırtmayalım kendimizi. Tamam. Ekranı ağartalım. Kutumuzu alalım. Önce sarı kutu olsun. Burada bir çarpma kutusu var. Evet. Bir tane de kırmızı kutu alalım. Bir de burada bölme kutusu var. Çarpma kutusunu alırsak ve yan yana çarparsak 30, 5 21 105 yapar. Eksimiz duruyor. İlk kesir aynen kalır. Onu şurada yapalım. 15. İşlem çarpmaya dönüşüyor. 4 yukarı çıkıyor. 5 aşağı iniyor. Evet. Gene yan yana çarpma var. Ne eder? Payda 10 eder. 15'i 4'ü çarpı 40, 20 daha 60. Evet. Cevap eksi 60 bölü 10. Evet. Alt alta yazarak çarpanlarını ayıralım. Bununki 3. Aşağıda zaten vardı. 3, 5 ve 7. 15, 7, 105 yapar. Onunkiler neydi? 2, 5. Eksik ne? Açık mavi aldık. Koyu mavi alalım. Sadece 2 eksik burada. Yan tarafta ne eksik? 4 tane olması için 3 ve 7 eksik. 3 ve 7. Evet. Bu 2 ile genişleyecek. Bu ise 21 ile. Evet, yine yan yana çarparsak eşittir. Ortak paydayı alalım. 205 210 yapar. Ortak paydamız 210. 2 kere 30 60 eksi 60 çarpı 21. 21'i yukarı alalım. 6'yı buraya alalım. Sıfırını değişik renk yapalım. Aslında bu 21 ile 60'ın çarpımıdır. Maviyle çarpalım. 6 kere 1 6. Elde atlayacağız. 12. Toplam 126. Evet. Kırmızı sıfırı da buraya ekleyeceğiz. 1260. 1260. Büyük eksi olduğundan payda 210. 1260'tan 60 çıkarsa 1200. Cevabımız budur.